Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Boğa burcunun niyetine Temmuz ayı açılımı yapacağım. Bugün 18 Haziran 2023. Şöyle bir odaklanın bakalım. Sevgili dostlarım, özel açılım yapıyorum biliyorsunuz. Randevulu çalışıyorum. Özel açılımlarımız ücretlidir. Halen soran var, o yüzden böyle bir açıklama gereği duyuyorum. Şöyle bir odaklanın bakalım. Güzellikler diliyorum sevgili boğalar. Temmuz ayı ne olup bitecek öngörülerimizi söyleyelim bakalım. Evet. Yaşam koçu olarak da hizmet vermekteyim. Danışmanlık hizmeti almak istiyorsanız yine telefonumuza mesaj atabilirsiniz, randevu alabilirsiniz. Seanslarımız tabii ki farklı oluyor. 0531 887 28 80. Şöyle bir odaklanın bakalım. Evet. Bugün Babalar Günü arkadaşlar ve tevafuk oldu gerçekten ve Boğa burcu babaları harikadır. Yani bütün burçlar tabii ki kıymetlidir, ne demek, öyle bir şey yok. Fakat Boğa burcu babaları çok farklı olur arkadaşlar. Bu kadar olur. Yani ilk kartta ağacın çıkması, köklenmesi bir babayı gösteriyor aslında burada. Köklenmek, büyümek, çoluk çocuğa karışmak, torun torbaya karışmak, bir parayı büyütmek, okşayarak o ağacı büyütmeyi gösteriyor. Bakar mısınız? Pardon, bakar mısınız? Yani bu kadar olur. Yani ilk kartta bunun çıkması. Babalar gününüz kutlu olsun bu arada. Benim babam rahmete ulaştı. Mekanı cennet olsun. Melek gibi bir babam vardı. Rabbim babalarımıza uzun ömürler versin. Mekanı cennet olsun. Evet. Burada beklemedesiniz. Boğa burcu, bir şeyin kavuşumunu yaşayacaksınız. Kavuşmak, o sevince ulaşmak. Beklediğiniz ne varsa bu sizin niyetinize bağlı. Siz kendinize göre lütfen yorumlayın. Ama burada büyüterek, okşayarak, sevgiyle, güvenle büyüttüğünüz bir şeyi karşılayacaksınız ve bir kavuşum yaşayacaksınız. İnşallah sevgili boğalar. Ve burada yükseleni ay burcu boğa olan arkadaşlarımız için de geçerlidir bu. Ve burada başıma çorap örmeyin ya da başımı didiklemeyin, çok fazla konuşmayın Diye birilerini uyarabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi BOĞA burcunun şöyle bir yapısı vardır. Sessizdir, yutar, sabreder ama patlaması çok sert olur ve acımasız olur diyelim. O kadar. Ve burada çok fazla başını didikleyip eşelemeyin diye düşünüyorum. Ve burada arkadaşlar aklınızdan geçen hayalleriniz var. Hayaller, projeler, ümit ettikleriniz, bakın pembe hayaller var burada. Ay güveni gösterir, hilal ay güveni gösterir ve çakralarınızın, özellikle tepe çakranızın şöyle elimizi birbirine sürterek şöyle bir dakika kadar sürebilir, yarım dakika sürebilir. Tepe çakranıza koymanızı istiyorum sevgili boğalar. Ara sıra bunu yapıp güzel şeyler düşünerek, güzel dileklerinizi dilinize getirerek ikrar etmek denir ya, kulağınız duyacak şekilde dileklerinizi söyleyin lütfen. Tepe çakranızı şöyle bir harekete geçirmeniz lazım. Durağan bir dönemden sonra hareketli bir döneme geçmek gibi diyelim biz bunu. Ve duaların gücüne inanır mısınız bilmiyorum ama burada dualar ediyorsunuz. Dilekler, totemler, mistik konular, spiritüel konular gibi gibi. İki kart birden geldi. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir bakalım. Artık ben desteksiz bir yaşama merhaba diyorum diyorsunuz. Bakın sevinçle bir nara atıyorsunuz. Elinizdeki asayı havaya fırlatıyorsunuz. Şimdi burada bir mutluluk yaşanacağını gösteriyor. Ve fındık kabuğunu doldurmayacak olaylara takılmıyoruz arkadaşlar. İçinizde olayları büyütmeyin lütfen. Çünkü siz bir sincap gibi zıplayarak ağacın tepesine çıkacak gücünüz var sizin. Muradınıza ereceksiniz inşallah. Çünkü sincap gibi zıplayıp kelebek gibi uçuyorsunuz. Birdenbire ani parlamalarınız enerjinizi düşürüyor, yanınızdakileri şaşırtıyorsunuz. Fakat burada inşallah şöyle bir yükselmek, zirveye oturmak var. Ne güzel bir şeydir bu. Hayallerinize, ümitlerinize kavuşmak. Bakın burada arkadaşlar küçük bir kız çocuğu, çocuklar mutlu ve bir kavuşum yaşayacaksınız dedim ya sevgili boğalar. Ve burada evliliğe adım atmak, aile olmak ve yaşam çiçeğinizi büyütmek, yaşama bağlanmak, belki bir mutluluk yaşayacaksınız, hayata bağlanacaksınız ve arkadaşlar burada mutlu mesut bir yaşam hayal ediyorsunuz. İnşallah bunu yaşayacaksınız, yaşayacaksınız arkadaşlar. Çok güzel çıktı gerçekten. Ve aslan kadar güçlü hissediyorum kendimi.
Tamam, ben aslanlarla mücadele ediyorum, ettim. Fakat benim meşalem kendimde. Siz enerjinizle, auranızla, ateşinizle yakıp geçersiniz ortalığı sevgili boğalar. Enerjinizi bir toparlayın bakalım. Keyiflisiniz, elinizi cebinize sokmuş hayatı öyle izliyorsunuz elinizdeki meşaleyle. Kızgınlıklarınız olabilir, tişörtünüz kırmızı. Fakat bırakın bu kızgınlıkları, öfkeleri. Mutluluk içinde mutluluk arayın lütfen. Ve burada bir paranın gelişiyle paranın el değiştirmesi var daha doğrusu. Para el değiştiriyor. Belki gelecek bir parayla alakalı bir projeniz var. Belki bir borcunuz var. Belki bir nasıl diyeyim, bir şeyler yapacaksınız. Parayı işletiyorsunuz. Parayı çalıştırıyorsunuz. İşte burada da böyle bir paranın el değiştirmesi var arkadaşlar. İnşallah güzel paralar gelsin ve gitsin. Önemli olan paranın akışıdır burada arkadaşlar. Engellemeyelim, gelsin, kabul ediyoruz. Ve burada bedenim başka yerde, kafam başka yerde. Ne yapacağımı bilemiyorum. İkiye ayrıldım sanki. Duyguların karma karışık olması. Fakat arkanızdaki deniz harika arkadaşlar. Saçlarınızın ahenkle dans etmesi, kendinizi biraz hayatın akışına bırakın bakalım. Önünüze bakın, ayağınızın önüne bir kumbara düşüyor arkadaşlar. Bir kumbara. Parayla ilgili kaygılarınız var ise lütfen negatif enerjileri bırakıyoruz. Küçücük bir teneke kumbaralar var. 5 lira 10 lira. Hemen bunlardan alıp şöyle 2,5 lira, pardon 25 kuruş, 1 lira, 50 kuruş gibi biriktirmeye başlıyoruz. Görsel hafızamız tasarrufa, para bilincini kendinize şöyle bir çekersiniz. Görsel hafızanıza kodlarsınız. O anlamda söylüyorum. Lütfen yapmaya çalışın ve burada harikasınız. İnsan güneşi şöyle söyleyeyim ya da ayı uçurtma yapabilir mi? Siz hayallerinizi gökyüzüne göndermişsiniz. Dilekleriniz ve hayallerinize sıkı tutunun. Bakın sıkı sıkı ipi tutuyorsunuz. İnşallah sevgili boğalar, yükselen ve ay burcu boğa olan arkadaşlar, burada yıldızlarla konuşmak vardır ya, gökyüzüne bakarız, dileklerimizi sesli söyleriz. Lütfen bu gece dileklerinizi sesli bir şekilde yıldızlara bakarak söyleyin. Siz o dileklerinizi gökyüzüne gönderin. Ve burada şeytan gibi hayatıma birisi girdi, darma duman etti, karma karışık etti. Ne yapacağımı bilemiyorum ben. Bana el uzatır gibi gözüktü ama kişiyi tanımamışım, yanlış tanımışım diyebilirsiniz arkadaşlar. Olabilir, herkesin hayatında böyle şeyler oluyor zaten.
Ben kuzu gibiyim, kuzu gibi kadınım, kuzu gibi erkeğim ama içimdeki aslanı siz daha bilmiyorsunuz diyebilirsiniz arkadaşlar. Hiç hesapta olmayan bir yola gidebilirsiniz, bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Temmuz ayından bahsediyorum arkadaşlar. Böyle bir durum yaşayabilirsiniz. Bakalım klasik kartlarımız sizin için ne söyleyecek arkadaşlar? Bakalım sevgili boğalar. Arkadaşlar beğenmeyi, takip etmeyi lütfen unutmayın. Lütfen unutmayın. Rica ediyorum. Mesajlarınızı okuyorum. Hepsini. Harikasınız. Çok teşekkür ediyorum. Evet. Şöyle bir bakalım. Klasik kartlar ne söylüyor? Morlar içindesiniz arkadaşlar. Morlar, mor renk zenginliği gösterir. Huzuru gösterir. Bakın burada elinizi şöyle bir kaldırmışsınız. Durun bakalım. Sıra bende. Ben sahneye çıkıyorum. Kaderimi baştan yazıyorum der gibisiniz. Ve elinizde kartlar var. Kartları çekiyorsunuz. Şansınıza yaptığınız bir işte başarıyı, para kazanmayı, huzuru ve mutluluğa erişeceğinizi gösterir. Önünüzde mumun yanması sanki böyle bir dilek diliyorsunuz da kartlar çekiyorsunuz. Öyle düşünün. İnşallah arkadaşlar dileklerinizin kabul olmasını diliyorum. Sizin adınıza kodluyorum. Ve burada ben emek veriyorum. Bir şeyler için çabalıyorum. Belki bir emekçisiniz. Elinizin ekmeğini yiyorsunuz. Zorlu oluyor belki. Yoruluyorsunuz. Efor sarf ediyorsunuz. Herkes efor sarf ediyor arkadaşlar. Bakın sabahleyin kalktım. Kahvaltımı bile yapmadan sizlere ulaşmaya çalışıyorum. Öyle değil mi? Herkesin kendine göre bir yaşam gailesi, yaşam savaşı var. Rabbim herkesin nasibini, rızkını bol eylesin. Ve burada bir şeylerin yavaş olması sizi kızdırıyor, üzüyor belki. Ama merak etmeyin. Önünüze her şey patır patır, yavaş yavaş oluyor belki ama tadından yenmez yani. Daha güzel olur, daha tatlı olur. Emek vererek bir şeylere ulaşmak diye düşünüyorum. Ve burada arkadaşlar sorguya çekilmek gibi birilerine hesap vermek zorunda mı kalıyorsunuz? Hiç sevmediğiniz bir şey. Asla sizin fıtratınıza aykırı bir şey bu. Siz hesap vermeyi sevmezsiniz. Siz yaşamı durarak, düşünerek, mantığınızla hareket ederek yaparsınız, yaşarsınız. Ama burada birileri hesap sormaya ya da birileri sizi yönetmeye mi çalışıyor? İşte burada dananın kuyruğu kopuyor arkadaşlar. Kızıyorsunuz, sinirleniyorsunuz.
Ve burada benim artık hayata karşı donanımlıyım. Çantam, heybem doldu. Ben yola çıkıyorum diyorsunuz. Bakın kırmızı elmalar şöyle söyleyeyim, güzelliği gösterir. Savaşın, mücadelenin galibiyetini gösterir. Ve arkanızda öyle bir ay var ki kendinize çok güveniyorsunuz. Ve önünüzde aydınlık, lamba yok ama ay ışığında gidiyorsunuz. Yola çıkıyorsunuz ay ışığında. Kendinize güvenerek yola çıkış vardır ya sevgili boğalar. İşte siz tam bu noktadasınız. İnşallah, inşallah hızlı gelişecek ve iş işi doğuracak. Para parayı doğuracak. Bunu gösteriyor. Böyle bir durum yaşayabilirsiniz Temmuz ayı içerisinde. Ve ben zirveye oynarım. Ben oynarsam zirveye oynarım. Ve siz bir kulenin tepesindesiniz. Kulenin bütün lambaları yanıyor ve şimşekler çakıyor arkadaşlar. Şimşek gibi çakan böyle fikirleriniz var. Fikir insanısınız. Hani fikir adamı derler ya, siz fikir insanısınız. Bir şeyleri üretmeyi, proje üretmeyi seviyorsunuz. İnşallah söylediğiniz fikirler kabul görsün. Dilekleriniz, niyetleriniz kabul olsun. Çünkü siz zirveye oynuyorsunuz. Aydınlık, ferahlık bir durum. Ve burada önemli yerlere imza atıyorsunuz arkadaşlar. Bir tapuya mı imza atacaksınız, nikaha mı imza atacaksınız, yeni bir iş yeriyle mi bir anlaşma yapıp mı imza atacaksınız? Belki bir nikah imzasıdır bu. Bir evliliğe adım atacaksınız. Güzel yerlere güzel imzalar olsun İnşallah sevgili dostlarım. Kitaplar var. Çok bilgiliyim diyorsunuz. Artık donanımlıyım. Belki de bir kütüphaneniz var. Belki kitap okumayı seviyorsunuz. Belki kaleminiz kuvvetli, bir şeyler yazıyorsunuz, karalıyorsunuz. İnşallah sevgili dostlarım, burada ne yaparsanız yapın siz ışık saçıyorsunuz Temmuz ayında. Enerjiniz çok çok yüksek. Ve burada sürpriz, birdenbire kurbağaların prensese ya da prense dönüşmesi gibi. Belki hiç ümidiniz yoktu. Yıkıldı ümitlerim, hayallerim yok oldu diyebilirsiniz. Ama burada hayır. Siz o kurbağaları siz tutuyorsunuz. Bakın zincirle siz tutuyorsunuz. Siz, kumanda sizde. Siz yönetici olabilirsiniz. İyi bir yöneticisiniz aslında. Yönetici vasfınız var. Az konuşur, az güler. Söylemleriniz öyle kıymetli olur ki böyle dikkat çekersiniz. Allah Allah, söylediği gerçekten doğru. Kabul görür söyledikleriniz. Sevgili boğalar, çok konuşmayı sevmezsiniz. İyi bir gözlemcisiniz diye düşünüyorum.
Ve burada benim nasibim olur mu, şu işim olur mu, bu işim olur mu diyorsanız eğer, işinizle alakalı kaygılarınız varsa, geleceğe dair kaygılarınız varsa lütfen bu kaygıları bırakın, bir kenara atın. Deniz kızı gibi çıkmışsınız bakın burada. Balık kız, deniz kızı. Gelecek bir haberle birlikte hayatınızda öyle bir değişim yaşarsınız ki hiç yapmadığınız işi yapabilir, hiç yapmadığınız şehir, hiç gitmediğiniz bir şehre taşınabilir, hiç görmediğiniz bir ülkeyi görebilirsiniz. Yani yapmadığınız bir şeyleri yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle söyleyeceğim. Arkanızda rune harfleri var. Bu bir İskandinav büyüsüdür arkanızda. Bakın. Ve burada arkadaşlar şöyle söyleyeceğim. Elinizde bir şeyleri okuyorsunuz. Gelecek bir haber, belki bir kağıtla birlikte hayatın büyüsüne kapılıp hayatınızda pozitif anlamda değişimler olacak. Bakın hepsi para tılsımı, mutluluk tılsımı, yaşama dair tılsımlarla dolu arkanız. İnşallah yaşayacağınız olaylar size mutluluk ve paranın akışını sağlayacak ve gönderecek, merak etmeyin. Sular durulacak, askıda kalan hayalleriniz gerçek olacak. Tekrar baştan şöyle bir harekete geçersiniz diye düşünüyorum. Ve burada deniz, denizle ilgili işleriniz olabilir. Denize gidebilirsiniz, ayağınızı denize sokabilirsiniz arkadaşlar. Yani burada bir eril enerji var. Deniz ülkesinde ya da deniz şehrinde yaşayan bir beyefendinin bir gelişi, hayatınıza girişi, böyle bir değişim yapabilir, böyle bir değişim yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Ve burada nasibi bekliyorum ama bu kadar da beklemiyordum. Camın önüne gelmiş at ve sizi bekliyor. Haydi yolculuğa çıkalım. Hayat yolculuğu arkadaşlar. Bakın pencerenin önündesiniz. Ümitleriniz, hayalleriniz, beklentileriniz var. Ve bir şeyleri artık okuya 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 öğrendiniz, deneyimlisiniz, donanımlısınız ve bu hayat yolculuğuna çıkacaksınız. Dileklerinizin kabul olması dileğiyle sevgili boğalar, gerçekten yaz mevsimi, özellikle Temmuz enerjiniz çok güzel. Ve burada içimi yakan olaylar oldu. Çok üzüldüm. Belki vefatler, belki ayrılıklar, belki maddi kayıplar verdim. Ama ben yine de geçmişi unutamadım. Bakın geçmişe takılı kalırsak ileriki dönemde bu geçmişte yaşadığımız sıkıntılar devamlı önümüze gelir ve enerjimizi düşürür. Lütfen elinizdeki meşaleye tutunun. Bakın meşaleler var. Arkanızda güçlüsünüz. Işığınızla ilerleyeceksiniz ve güzellikler yaşayacaksınız sevgili boğalar.
Ben çok kırıldım. Bazı şeyler öyle kırdı ki beni bir türlü tamir edemiyorum diyebilirsiniz. Fakat bütün kadehler içindeki bakın her şey dökülmüş, kırılmış. Ama iki tane kadeh duruyor. Demek ki iki tane şey, iki tane olay, iki kişi, belki evlatlar, belki işiniz, gücünüz, bir şeyler var tutunacağınız hayata. İnşallah arkadaşlar hayata tutunacağınızı gösteriyor. Hayata tutunmanız gerektiğini gösteriyor. İki tane olay arkanızda var ki bunlar sizin yaşama sevinciniz, yaşama tutunma sebebiniz diyelim. Şöyle bir de kartlarımızla, Rumi kartlarımızla da bakalım. Kartlarımız ne söyleyecek? Evet. Sevgili boğalar, Temmuz ayı açılımı yapıyorum. Evet. Ben kendi krallığımı kurabilirim. Ben kendi işimi kurabilirim. Ben güçlenebilirim. Bakın bu bir olumlamadır aslında. Lütfen böyle cümleler kurun. Öyle cümleler konuşuyorsunuz ki mühür gibi. Ne dedim biraz önce? Az konuşursunuz ama konuştuğunuz zaman mühür gibi olur. Yani Sultan Süleyman'ın mührü gibi arkadaşlar. Böyle kıymetli sözleriniz olur. Ve burada mutluluk kılıcıyla böyle bir etrafa gösteriş yapıyorsunuz. Ve ben yarınımı kurtaracağım diyorsunuz. Bugünümü kurtarmaya çalışıyorum. Yarınımı kurtaracağım. Bugünü düşünüp yarını da aynı anda düşünüyorsunuz. Lütfen siz bugünü düşünün. Yarınınız zaten Allah'a emanet. Siz bugünü yaşamayı öğrenin lütfen. Ve burada sevgi uçsuz bucaksız bir okyanustur diyor. Siz cenneti de cehennemi de <coughs> pardon, içinizde barındırıyorsunuz. Siz hangini seçiyorsunuz? Cenneti mi cehennemi mi? Siz zeki boğalar cenneti barındırıyorsunuz. Sevgi uçsuz bucaksız bir okyanustur. İçindeki cenneti lütfen canlandır, harekete geçir diye de kartımız sizi uyarıyor arkadaşlar. Allah en kutsal yüce kadehinden tozlu yeryüzüne güzelliğini akıttı. Ve siz bu dünyaya gelmiş bir güzelliksiniz. Bir nefessiniz zaten. Siz güzellikleri yayacaksınız ki etrafınıza ürettiğiniz projeleriniz, tatlı diliniz, zekanız, her şey Bir bakışınız, bir duruşunuz bile, asaletiniz bile sevgili boğalar yetiyor bulunduğunuz çevrede ve ortamda. Ben sevmek, sevilmek istiyorum diyorsunuz. Evet, sevecek, sevilecek, aşkı, sevgiyi iliklerinize kadar hissedeceksiniz. Bu dünya bir rüya gibidir diyor kartımız. Siz uyuyan bir rüyayı gerçeğe dönüştüreceksiniz. Rabbim inşallah rüyalarınızın gerçeğe dönüşmesi dileğiyle, ümitleriniz ve hayallerinizin gerçekleşmesi dileğiyle arkadaşlar. Gerçekten çok güzel, enerjisi yüksek bir açılım oldu. Sevgili boğalar, Temmuz ayına şöyle gümbür gümbür giriyorsunuz. Rabbimin izniyle tabii ki. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Duyan duymayanlara haber versin. Takip etmeyi, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Yorum yazmayı da nokta dahi olsa benim için çok kıymetli mesajınız. Görüyorum, bakıyorum, okuyorum. Özel açılımlar için randevulu çalışıyorum. Özel açılımlarımız ücretlidir. Fatura kesiyorum arkadaşlar. 0531 887 28 80 telefon numarama WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.